Su kaydıraklarını pek çok tatilci yılda bir kere ziyaret ediyor. Ancak bu kaydırakların bazıları öyle korkutucu ki pek çok insan tepeye çıktığında kaymak istememekte. İşte kaymak için cesaretli olmanız gereken 5 su kaydırağı ya meraktan farkıyla karşınızda. Xtreme Phaser açıldığı günden bu yana pek çok kişi tarafından eleştirilere maruz kalmış bir kaydırak. Almanya'da bulunan Xtreme Phaser isimli bu kaydırakta daha önce pek çok talihsiz kaza yaşanmıştır. Ayrıca bu kaydırağa binmek isteyen kadınlara maalesef izin verilmemekte. Çünkü yetkililere göre bu kaydırak sadece erkeklerin kullanımı için uygundur. Yetkililere göre 70 km hıza ulaşan bu kaydırağa binen kadınların kasık bölgelerinde bir takım ağrılar ortaya çıkmış ve bu yüzden kadınların bu kaydırağı kullanması yasaklanmıştır. Sky Caliber, New Jersey'de bulunan Action Su Parkı'nın içerisinde yer almakta. Sky Caliber'ın diğer su kaydıraklarından farklı olan özelliği bu kaydırakta 360 derece dönüyor olabilmeniz. Sky Caliber'da kaymak isterseniz videodaki diğer kaydıraklardan farklı olarak bir kafesin içine girmeniz gerekmekte. Yani bu kaydırakta normal bir şekilde kayamıyorsunuz. Bu kaydıraktan kayan insanların yüksek hızda ve eğimde zarar görmemesi için tasarlanmış bir düzenek. Kafesin içine yerleştikten sonra bu kaydırakta önce 14 metrelik bir serbest düşüş yaşayıp hız kazanıyorsunuz. 80 km hıza ulaştıktan sonra da 9 metrelik bir dönemeçte dönüyorsunuz ve bu esnada üzerinizde 6 kilodan fazla bir basınç hissediyorsunuz. Bu dönemeci de döndükten sonra sapasağlam tünelin diğer ucundan çıkabiliyorsunuz. Wisconsin'deki Nuh'un Gemisi isimli eğlence parkında bulunan Akrep Kuyruğu oldukça popüler bir su kaydırağı. Akrep Kuyruğu isimli bu kaydırağın yüksekliği 10 katlı bir bina yüksekliğinde ve aşağıya düşerkenki ulaştığınız hız yaklaşık 55 kilometre. Kaydırağın içerisindeki dönemeçler hassas çalışmalar sonucu özel olarak hesaplanarak inşa edilmiş. Kayan ziyaretçilerin ulaştığı saatte 55 kilometre hızla bu dönemeçleri dönebilmeniz için yeterli bir hız. Ancak siz kaydırağın başına geçip kendinizi bitiş havuzunda bulana kadar her şey çok hızlı gerçekleşebilir. Bu yüzden bir gün yolunuz düşerse cesaretinizi toplayın ve hızlı bir kayış gerçekleştirin. Brezilya'da bulunan Kilimanjaro isimli kaydıraktan sonra en yüksek ikinci kaydırak olan insano su kaydırağı oldukça korkutucu. Bu kaydırak Brezilya'da bir su parkında bulunmakta.
41 metre yüksekliğindeki bu su kaydırağında saatte 105 km hıza ulaşabilmeniz mümkün. Tamamıyla mühendislik bilgisinin kullanıldığı kaydırakta şu ana kadar hiçbir kaza yaşanmadı. Kaydırağa verilen eğim sayesinde adrenalin dolu bir kayış gerçekleştirebilirsiniz. Ancak bundan önce bir sorununuz var. Önce en tepeye çıkıp kaydırağa oturacak gücü kendinizde bulmalısınız. Kilimanjaro ismi belki size biraz tuhaf gelebilir. Kilimanjaro 2017 itibariyle dünyanın en yüksek su kaydırağı olma özelliğine sahiptir. 49 metre uzunluğunda olan bu kaydırak Brezilya'da bulunmakta. Bu kaydıraktan kayarken ulaşabileceğiniz hızsa saatte 56 ile 90 km arasında değişmekte. Bu devasa kaydırağın yapımında 50 ton çelik ve 20 ton fiberglass malzeme kullanılmış. Bu kadar yükseklikten kaymak gerçekten de cesaret gerektiren bir iş. Çünkü ziyaretçilerin birçoğu Kilimanjaro'nun tepesine çıkıp bu kaydıraktan aynı şekilde aşağıya iniyorlar. Tabii ki kayarak değil, merdivenlerle. Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya MERAKTAN kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.